Melekler diyor ki, bir erkek senin kaderine giriyor. Bazen kalp, zihinden önce değişikliklerin yaklaştığını hisseder. Melekler, kaderindeki erkeğin hayatına gireceğini fısıldadığında, bu sadece bir buluşma vaadi değil, yolunun yeni bir aşamaya hazır olduğunun işaretidir. Karanlığı yaran bir ışık huzmesi gibi aniden ortaya çıkabilir. Bu her zaman ilk görüşte coşkulu bir romantizm olmayabilir. Ama onu bakışlarının derinliğinden, onun yanında ruhunda yerleşen sükunetten tanıyacaksın. Kim? Kaderin erkeği, dünyanı yıkmayan, onun çiçek açmasına yardımcı olan kişidir. Onun eylemleri sözlerinden daha yüksek sesle konuşacaktır. Zor zamanlarda destek, basit şeylerdeki mutluluk, koşulsuz şefkat. O mükemmel olmayacak ama gerçek olacak. Çekici bir güce ve sadece sana güveneceği bir kırılganlığa sahip olacak. Melekler şöyle diyor. Açık ol, işaretlere kulak ver ve iç sesine güven. Bu adam zaten sana doğru geliyor ve onunla karşılaşman bir tesadüf değil, kaderinin bir parçası olacak. Onun gelişini gözlerinle değil, ruhunla hissedeceksin. İlk başta, zar zor fark edilebilen işaretler olacak. Rüyalarda beliren açık renkli bir silüet, geleceğe dair ani düşünceler, sanki buluşmaya giden görünmez bir yol oluşturan sıra dışı tesadüfler. Melekler, bu adamın senin açığa çıkmanın anahtarını taşıdığını fısıldıyor. Onun ortaya çıkışı, uzun bir kışın ardından baharın uyanışı gibidir. Fırtına değil, kalbi canlandıran yumuşak bir sıcaklık. Hayatının bir parçası olmaya tesadüfen gelmeyecek. Çünkü adımlarında eski bir kaderin yankısı duyuluyor. Onu sessizliğinden tanıyacaksın. Onun yanında dünya gürültü yapmayı bırakacak. Gücüyle, dışsal değil, koruyup saklayabilen gücüyle, bakışıyla, içinde kendi ruhunun yansımasını göreceksin. Sanki o, tanışmadan çok önce senin görüntünü içinde taşıyormuş gibi. Melekler uyarıyor. Kader, onu kovaladığımızda gelmez, hazır olduğumuz anda ortaya çıkar. Ve şimdi bu an yakındır. Adam yolda ve onun gelişiyle hikayen, herhangi bir kehanetten daha parlak olacak yeni renkler kazanacak. O senin hayatına girmeden önce, melekler seni uyarır. Yolun sınavlarla dolu olacak. Bu bir ceza değil, ruhunun kaderin getirdiklerini kabul etmeye hazır hale gelmesi için bir arınma sürecidir. Sessizlik kelimelerden daha ağır hale geldiğinde, yalnızlıkla karşılaşabilirsin. Ama bu yalnızlık boşluk değil, güç ve kendini tanıma için verilen zamandır. Bu zamanda netlik doğar. Aşktan ne istediğin ve başka bir kalbin yanında kim olmaya hazır olduğun. Seçim sınavları da olacak. Ayartıcı insanlar, geçici karşılaşmalar, kendine olan sadakatini sınayacak. Melekler tavsiyede bulunuyor.
Acele etme, daha derine bak, yüzeysel parıltıya kapılma. Gerçek olan her zaman sessizdir. Ama derindir. Bir başka sınav da güvendir. Kader, geçmişi bırakman, kırgınlıkları affetmen, uzun zamandır seni geri çeken şeylere tutunmayı bırakman gereken durumlarla karşı karşıya bırakabilir. Çünkü sadece boş ellerle yeni bir armağan kabul edilebilir. Melekler diyor ki, bu sınavları geç ve onu korkuyla değil, hazırlıkla karşılayacaksın. Kaderindeki erkek, kalbin aydınlık ve özgür olduğunda hayatına girecek. Yollarınız kesiştiğinde, etrafınızdaki dünya sanki nefesini değiştirecek. Bu birleşme, duyguların yakıcı ve geçici olduğu fırtınalı bir tutku fırtınasına benzemeyecek. Derin bir bağ olacak. Uzun süre ayrı ayrı akan iki nehir gibi, şimdi birbirlerini bulup kader nehrinde birleşecekler. Melekler diyor ki, birlikte, içinizde uyuyan şeyi uyandıracaksınız. O, sizde henüz tam olarak farkında olmadığınız kadınlık gücünü ortaya çıkaracak, siz ise onda çok eksik olan yumuşaklığı ve bilgeliği ateşleyeceksiniz. Birliğiniz, ışığın güçle buluştuğu ve ruhun yansımasını bulduğu zıtlıkların uyumu. Çiftinizin misyonu sadece aşkta değil, diğerlerine örnek olacaksınız. Birbirinizi nasıl koruyabileceğinizi, destekleyebileceğinizi ve ilham verebileceğinizi. Birliğiniz sayesinde, çevrenizdeki insanlar kaderin gerçek gücüne ve ilahi yolların her zaman doğru olduğuna inanmaya başlayacaklar. Birliğiniz sadece ikiniz için bir sevinç değil, aynı zamanda dünyaya bir armağandır. Birlikte, daha fazla ışık, sıcaklık ve inanç doğan bir alan yaratabilirsiniz. Melekler fısıldıyor. Aşkınız bir tesadüf değil. İki kalbin kendilerinden daha yüce bir amaca hizmet etmek için birleşmesi olan büyük bir planın parçası. Melekler fısıldıyor. Endişeyle onu bekleme, kendini sevgiye hazırla. Kaderindeki erkek zaten sana doğru geliyor. Ama buluşma zamanı sadece ona bağlı değil, kalbinin ne kadar hazır olduğuna da bağlı. Şu anda senin görevin, çevrendeki ve içindeki alanı temizlemek. Seni geçmişte tutan insanları, anıları ve korkuları bırak. Seni acıyla bağlayan her iplik, yeni bir sayfanın açılmasını geciktirir. Kendine iyi bak. Bedenine, ruhuna, düşüncelerine, işaretlere dikkat et. Sayılar, rüyalar, sanki senin için özel olarak söylenmiş gibi gelen rastgele sözler. Melekler, sessizliği dinlemeyi öğrenirsen sana yolu gösterecekler. Bilinmeyene adım atmaktan korkma. Yeni bir iş, yeni yerler, yeni tanışmalar, kaderin seni ona götüreceği köprü olabilir. Ve en önemlisi, inancını koru. Melekler hatırlatıyor. Kader asla geç kalmaz. Adam geliyor ve karşılaşma, ruhun ışıkla parlayıp her şeyi değiştirecek aşkı kabul etmeye hazır olduğu anda gerçekleşecek. Melekler açıklıyor.
Kaderindeki erkekle tanışmak bir son değil, bir başlangıç olacak. O senin hayatına girdiğinde, uyanış dönemi başlayacak. Sanki içinde yeni bir ışık yanacak. Her günün özel bir anlam kazandığını hissedeceksin. Hatta basit anlar bile yukarıdan gelen işaretler haline gelecek. Ancak melekler uyarıyor. Kaderindeki aşk sadece mutluluk değil, aynı zamanda olgunluk gerektiren bir güçtür. Güven, birbirinizi dinleme becerisi, yol zorlu görünse bile birlikte ilerleme yeteneği konusunda sınanacaksınız. Bu sınavlar ilişkinizi yıkmayacak, aksine onu fırtınalara karşı dayanıklı hale getirecek. Bu adamın tesadüfen gelmediğini anlayacaksınız. O, ikinizin birlikte geçmesi gereken dersler getiriyor. Kırılgan olanı korumayı, kendinizdeki cesareti keşfetmeyi ve en önemlisi, aşkın sadece size ait olmadığını, onu çevreleyenleri de iyileştiren bir akıntı olduğunu hatırlamayı. Melekler diyor ki, karşılaşmanız sadece kişisel hayatınızı değil, kaderinizin tamamını değiştirecek. Bu, yeni bir seviyeye adım atmak olacak ve burada, kaderinizin düşündüğünüzden daha büyük olduğunu hissedeceksiniz. O, boş ellerle değil, maddi olarak ölçülemeyecek hediyelerle hayatına girecek. Onun varlığı, yorgunluğu alıp götüren ve güç veren taze bir esinti olacak. Onun ilk hediyesi, huzur. Onunla birlikte, uzun süredir kalbinde yaşayan endişe ortadan kalkacak. Eskiden kaybetme korkusu olan yerde, şüphesiz güvenebileceğin bir omuzun yanında olduğu konusunda emin olacaksın. İkinci hediye, hayallerini desteklemektir. Seni aşağı çekmeyecek, aksine daha yükseğe uçmana yardımcı olacak kanatlar olacaktır. Sana olan inancı, tek başına cesaret edemeyeceğin kapıları açacaktır. Üçüncü hediye, ruhun aynasıdır. Onun gözlerinde, maskeler ve şüpheler olmadan gerçek halini göreceksin. Bu yansıma eleştiri değil, büyümenize ve güçlenmenize yardımcı olan bir kabul olacaktır. Dördüncü armağan, zaman ve özen. Hayatınıza basit şeylerden zevk alma becerisini getirecektir. Sabah güneşi, sebepsiz kahkaha, sessizlikte sohbet. Onun varlığı her günü sönmeyen bir sıcaklıkla dolduracaktır. Melekler diyor ki, bu hediyeler tesadüf değildir. Onlar, sizin karşılaşmanızın sadece aşk değil, aynı zamanda şifa da olması için onun taşıdığı kaderin bir parçasıdır. Sen, onun hayatında uzun zamandır aradığı ışık olacaksın ve senin yeteneklerin de onunki kadar değerli olacak. İlk hediyen ilham. Onda, kendisinin bile farkında olmadığı güçleri uyandıracaksın. Senin yanında, daha cesurca hayal kurmak, daha ileri gitmek, kendi yoluna inanmak isteyecek. Onda, en karanlık saatlerde yolu aydınlatan bir ateş yakacaksın. İkinci armağanın kabul etmektir. Onun gerçek halini göreceksin. Sadece güçlü değil, aynı zamanda savunmasız olduğunu da göreceksin ve ona başkalarının veremediği şeyi vereceksin. Koşulsuz sevildiğini hissettireceksin. Bu, onun sessiz kurtuluşu ve dayanağı olacak. Üçüncü hediye, yumuşaklık ve sıcaklık. Onun kalbini öyle kucaklayacaksın ki, en derin yaraları bile iyileşmeye başlayacak. Senin şefkatin, onun için soğuk dünyadan bir koruma olacak. Dördüncü hediye, ruh gücü. Kendi yolunda giden bir kadının yanında, erkeğin daha da fazla özgüven kazandığını göstereceksin. Onun için bir gölge değil, dünyayı inşa edip kaderi belirleyebileceği bir müttefik olacaksın. Melekler diyor ki, senin armağanların onunkiyle birleşecek ve işte bu birleşmede, sizi birbirinize yönlendiren gizli uyum ortaya çıkacak. Senin ve onun yetenekleri birleştiğinde, aşkın her şeyin temeli olduğu bir birliktelik kuracaksınız. Geleceğiniz, geçmişin basit bir tekrarı olmayacak. Meleklerle birlikte yazılmış bir kitabın yeni bir bölümü gibi olacak. Bu gelecekte yalnızlık olmayacak. Ayrılıkta bile birbirinizin nefesini hissedeceksiniz. Ruhunuz onun evi, onun kalbi ise sizin sığınağınız olacak. Melekler açıklıyor. Birlikte, yeni hayallerin doğacağı bir güç ve ışık alanı yaratacaksınız. Eviniz sıcaklıkla dolacak, içinde kahkahalar yankılanacak ve duvarları korku değil, neşe barındıracak. Ama daha da önemlisi, aşkınız ikinizin ötesine geçecek. Etrafınızdaki insanlar sizden özel bir enerji hissedecekler. Gerçek birlikteliklerin var olduğuna dair bir güven. Kaderin, birlikte yürümeye hazır olanları birleştirdiğinin canlı kanıtı olacaksınız. Geleceğiniz sadece dünyevi değil, aynı zamanda manevi bir yoldur. Her yıl, misyonunuzun gizli yönlerini keşfederek daha da derinleşeceksiniz. Ve her adım, bunun bir tesadüf değil, en yüksek kader olduğunu hatırlatacaktır.